Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yavaş yavaş nübüvvete gelmiş olduk. Nübüvvet öncesi hayatı adım adım, aşama aşama bir yere taşıdı. Allah Resulü Aleyhisselam'ın vahiyden hemen önce yaşadığı bir tecrübe var. Rüyalar. Mübeşşirat diyoruz. Müjdeci rüyalar. Zaten peygamber haber getiren demek. Resul elçi de bu haberi taşıması rolüyle almış bir isimdir. Bu isim ondan verilmiştir. Her büyük hadise öncesinde bir hazırlık dönemi gerektirir. Peygamberlerin peygamberlik öncesi hayatlarının tamamı aslında peygamberliğe hazırlık devresini ifade eder. Bu hazırlık dönemleri en son kısımları her zaman çok daha mühimdir. Bütün hayatın bütün geçiş dönemleri çok önemlidir. Yani işte ergenlik niye mühim? Çocukluktan gençliğe, gençlikten ilk gençliğe, orta yaş sendromu diye bir şey var bugün mesela. Bu geçişler her zaman sancılıdır ve kainatın tabiatı geçiş bir günde olmaz, bir anda olmaz, bir günde yaz gelmez, bir anda hava kararmaz, bir anda hava aydınlanmaz. Böyle bir ara form diyebileceğimiz bir dönem gerçekleşir. Sonra hadise oluşur. Bu 6 aylık süreyi böyle anlamak sanki çok doğru olur. Peygamber Aleyhisselam'ın peygamberliğe hazırlandığı, artık peygamberliğe hazır hale gelmiş olduğu dönem. Hazreti Ayşe annemiz mesela konuyla ilgili rivayette peygamberliği, yani vahiy soruyorlar, buradan başlatıyor. Peygamber Aleyhisselam'a vahiy nasıl geliyordu? Vahiy ile ilgili çok da azdır yani buna yönelik soru. İşte oradan ele alıyor. Diyor ki önce sadık rüyalar. Yani vahyin içinde değil, bu bir vahiy değildi ama vahyin başlangıcını, vahyin hikayesini anlatmaya başlarken bunun da önemli bir yeri var. Öyle anlıyoruz yani. Rüyada bir kere parapsikolojik, yani o mistik bir şey var, tamam mı? Yani insanoğlunun en böyle anlaşılmaz tarafı. Bu konuyla ilgili biraz araştırma da yapmıştım. İşte hayvanlar rüya görmüyorlar. Kanaati çok daha güçlü. Aksini de iddia eden var ama rüya görmedikleri kanaati daha güçlü. İnsanoğlunun hani maddi bir tarafı var ya, bedensel bir cesedi, cismi var. İşte o ceset ve cismin aşkın olan, onun ötesinde var olduğunu iddia ettiğimiz, inandığımız bir hüviyeti var. Bir özelliği var. İnsan olma dediğimiz şey odur aslında. İşte o bedenle ruhun kesiştiği yerde rüya tebellür ediyor. Çok enteresan bir olaydır. Çok büyük bir hadisedir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında rüyaların başlaması aslında kendisi için de bir işarettir. Sana yakında bazı haberler gelecek ve bu haberler ölüm ötesine dair olacak. Şimdi öyle muazzam bir düzen kurmuş ki Allah Azze ve Celle, benim uzun süre kafamı o kadar meşgul etti ki yani. Yani niye bu ölüm hadisesi hiç sistem aksamıyor ya? Ya olur ya yani bir kişi ölmez kalır.
Veya ne bileyim bir kişi ölümden sonra yeniden geri döner. Gördüğümüz, temas ettiğimiz varlık alanında var olabilmiş, yani varlık alanında hayat bulabilmiş olan her şeyde, her sistemde bir arıza ve istisna olur. Böyle şey olur mu ya? Nasıl bir şey bu yani? Çünkü bütün sır orada gizli yani. Yani varlığın sırrı orada. Öldükten sonraki hayat keşfedildiğinde bugün bambaşka bir şey olur. Yani hayatı artık anlayamazsın. Yani ahireti, bütün hani inançların temelinde ahiret inancı var ya, o oradan kaynaklı. Zaten ilk inen ayetlerde ilk Müslümanların yani ilk öğretilen şey ahiret inancıdır. Şeydir diyoruz yani. Allah, ahiret, ba'sü ba'del mevt ve nübüvvet. Nübüvvet zaten burada ara şeyde. Yani asıl öğretilen şey ahirettir. Hayatı ahiretten kurar yani. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a da ahiretten, yani ölüm ötesinden bazı hakikatler onun kalbine ilka edilecek, ona öğretilecek, gösterilecek. Ama önce onun da inanması lazım. Kendisi de bir inanma süreci yaşıyor ya. Amener Rasulü bima unzile ileyhi, bu demek yani. Resul kendisine indirilene iman etti. Sanki ona şöyle söyleniyor. Sana bazı rüyalar gösteriyoruz. Ertesi gün günaydınlığında aynıyla görüyorsun. Yani nasıl o sana göstermiş olduğumuz rüyaları aynıyla görüyorsan, ki rüyanın sadık ve hakiki olduğunu gösteriyor, salih bir rüya olduğunu gösteriyor. İşte bu hazırlıyor nübüvvet namzetini. Aynı şekilde sana biz bazı hakikatler öğreteceğiz. Bazı işte insanoğlunun duyu tarafıyla temas edemeyeceği, alamayacağı, yani maddi alemin kavrayamayacağı şeyler sana öğreteceğiz. İşte onlar da bir şekilde ortaya çıkacak hakikati demektir yani. Sanki ona şöyle söyleniyor yani, tıpkı uyanır uyanmaz gerçekleştiğini gördüğün işte şu rüyalar gibi yakın zamanda sana çok uzak gelecekten, yani ahiretten, maattan bazı haberler, bazı bilgiler, bazı efendim görüntüler gelecek. Sen kimsenin görmediği şeyleri göreceksin. İşte o zaman kendinden şüphe etme. Bu onun göstergesidir. Sabahleyin gördüğünde rüyaları nasıl açıkça çıkıyorsa, öldükten sonra da uyandığında, yani gerçek uyanma dediğimiz hakiki anlamda uyanma, mezardan kalktığında da burada anlatılan ve sana öğrettiğimiz şeylerin aynısının çıktığını göreceksin demektir. Peygamberi hazırlamak budur yani.
Hikayesi, nasıl bir hayatı var? Yani günlük rutininde o dönemde bildiğimiz ne var hocam?
O dönemler yalnızlığa çekilip inzivada yaşadığı dönemler ki
Yalnızı bana sevdirildi dediği döneme mi tekabül ediyor?
tabi son kısım mübeşşirat. 6 ay.
5 yıl 6 ay. Hı.
Tabi onun vaktini de veriyor. Şimdi hani Efendimiz nübüvvetin 46 cüzünden bir cüzdür diyor ya. Şimdi Araplarda 70 kesretten kinaye olarak kullanılır. 40 da kullanılır. Biz de deriz yani 40 defa söyledim Türkçe'de. 46 ne? Şimdi onu İbn Haldun şöyle yorumluyor. Şimdi vahiy dönemi 23 yıl sürmüştür. 23 yılda her yılda 2 tane 6 ayı var. 23 yılda 46 tane 6 ay var. Dolayısıyla 46 cüzünden bir cüzdür dediği aslında nübüvveti İbn Haldun'un söylediği nübüvvet diyor orada başlıyor aslında. O da bir nübüvvetin bir parçasıdır. O da bir nübüvvettir diyor. Ama bir şey emredilmiyor. Geceleyin rüyamda İsmail'in beyaz gömlek giyeceğini görüyorum. Geliyorum ki giymiş. Yani bu nübüvvettir bir anlamda. Olağanüstü bir olaydır. Senin bazı metafizik hakikatleri, aşkın gerçekleri yeryüzüne çekeceğini, indireceğini gösteren bir şeydir. Ama bir şey emretmiş olmaz. Sana bir şey söylemiyor yani. Şimdi gel gelelim Mekke için rüyanın önemi çok. Yani Mekke halkı rüyaya nasıl bakıyor? Bu da önemli. Şimdi diyoruz ki peygamberin kendisine bir işarettir. Bak bu rüyalar çıktığı gibi sana bazı şeyler göstereceğiz. Onlar da çıkacak ama ikinci uyanmada, ölümden sonra tamam. Ama Mekke için de bir işarettir bu. Çünkü Mekke rüyayı böyle basite alan bir topluluk değil. Hatta peygamberi neyle itham ediyorlar? Bel galu azgasu ahlamin bel ifterahu bel huve kâdib. Azgasu ahlam dediği karışık rüyalar. Bu senin anlattığın şey karma karışık rüyalardır. Vahiy karışık rüyalar olarak tavsif ediyorlar yani. Bir de mesela Bedir Savaşı döneminde bir hadise yaşanıyor. O da Mekke halkının rüyayla ilişkisini gösteren bir şey. Atike, peygamberimizin halası. Bir rüya görüyor. Ben her seferinde ürperirim bunu okurken Bedir Savaşı döneminde. Onu Bedir'de yine işleriz de. Rüyasında işte bir adam geliyor atıyla. Kervanınıza el koyuluyor diye bağırıyor. Sonra atını işte o şey tepesine çekiyor. Ondan sonra Abbas diyor ki, Hazreti Abbas o zaman Müslüman değil tabi. Bunu anlatma diyor kimseye bu rüyayı. Ama anlatıyor işte, kulaktan kulağa doluyor ve Ebu Cehil'e kadar ulaşıyor iş. Ebu Cehil Kabe'de milletin içinde geliyor Abbas'a diyor ki hayırdır diyor, sizin bu Haşimilerin erkekleri bitti, şimdi de kadınları mı peygamberliğe başladı? Şimdi peygamberliğe başladı sözünü diye çevirdiğimiz yer Nebi. Nebi o aslında yani. Rüyalar aktaran. Zaten hani zuhurat diye bir şey var ya tarikatta. Mesela o zuhurat tam rüyada değildir. Yani uyanmak üzere olduğunu, yakazayla rüya arasındaki bir haldir yani. O halde hasıl olan bir şeydir yani. Şimdi işin garip tarafı şu, Abbas'ı işte peygamberin halaları diyorlar ki Ebu Cehil seni milletin içinde rezil etti, adam gibi cevabını veremedin mi, nasıl adamsın filan. Hani insanda da vardır ya, şunu deseydim keşke, şu cevabı verseydim. Onu orada dolduruyorlar biraz. Diyor ki yarın ona gerekeni göstereceğim diyor. Gidiyor tavaf yapıyor. Ondan sonra tam Ebu Cehil'e diyecek ki bana bak ey Ebu Cehil, işte sen nasıl bana böyle konuşursun, bizim ailemize laf atarsın diyecekken orada kendi şahit oluyor. Atlı bir fırtınayla Kabe'ye giriyor işte.
Kervanınıza el konuldu diye. Aynen Atike, Hazreti Atike'nin, sonra Müslüman oldu o da. Hazreti Peygamber'in halasının aynı rüyası. Şimdi Mekke için önemli bir yeri var bunun. Yani rüyaların yani özellikle. Peygamber aleyhisselam tabi orada soru şu. Peygamber aleyhisselam bu rüyaları acaba anlattı mı yani herkese böyle bunları? O dönemi herkes biliyor muydu bilmiyoruz. İslam felsefesinde de çok önemli tartışma konusudur bu rüyalar meselesi. Yani özellikle meşai filozoflarının enteresan yorumları var. Kindi'nin bir kitabı var zaten. Kitab-ı Nefs. Kindi, onu okudum ben. Orada uzun uzun rüyalardan bahsediyor. Yani onlarınki şu, diyor ki aslında gün içerisinde gördüğümüz imgeler var ya hani onlar senarize olur diyor zihinde. Yani algılar kapanır uykuda. O yüzden zihin biraz daha buna müsait hale gelir. O aslında bir anlamda fotoğraflar uykuda videoya döner diyor. Bazen böyle videolar paylaşıyorlar, benim rüyamdaki saçmalıklar. Şimdi aslında o imgeler atılmış. Şu kısa kısa videolar atılmış. Diyelim ki şuradan bir şey düştü. Onu ben bir an algıladım, tamam mı? O bir foto, yani bir 3 saniyelik bir video. Sonra içeride bir telefon geldi filan. Bunlar normalde kendi içinde bağımsız ama rüyada bunlar senaryo haline alıyor. O yüzden saçma sapan. Sonra bir bakıyorum şeydeyim diyorsun rüyada. İşte ne bileyim şu oldu. Abi baktım meğer orası şeymiş filan böyle. Zaten rüyayı rüya yapan da odur. Filmlerdeki rüyaları hiç anlamıyordum. Çok nadiren filmlerde gerçekten rüya sahnesi görüyorum yani. Öyle rüyalar var ki filmlerde gerçekten daha gerçek. Yani biraz saçmalıklar olur ya. Filmindeki rüya mesela çok etkilemişti beni. Yani günlerce korkmuştum. Size de ilk sene izletmiştik ya. Ya Adem'in Trenleri filminde ya da Karpuz Kabuğundan Gemiler Yapmak filminde. Zannedersem ikincisinde Karpuz Kabuğundan Gemiler Yapmak filminde olacak. Orada vardı yani rüya sahnesi. İkisi de bu arada kült filmdir. Yani size izlettirmiştik bunların. İkisini de izlettirdim. Şöyle anlatıyor. Bizim hani işraki filozoflar da, tasavvufi mektep temsilcileri de aslında levh-i mahfuz ümmül kitaptır diyor. Her şey oradadır diyor. Bu orada zikredilen şeylerin aslında bütün bilgi ve olguların orada yazılı olduğu kabul edilir. Levh-i mahfuzda mevcut olan şeyin insan kalbinde aynada yansımasıdır. Ama tabii kalbin cilalanması iktiza eder bunun için. Yani kalpler günahtan arınır, masivadan uzaklaşırsa bir insan, inziva dönemleri biraz öyledir yani içine yöneldiğinde artık levh-i mahfuzdaki kader yazılarını kalbe artık yansımaya müsait hale gelir pası silindiğinde. Ve bu da sende rüya olarak karşılık bulur. O yüzden yarın olabilecek bir şeyi bulabilirsin şeklindedir yani.
Yani Freud sonra geliyor. Modern dönemde rüya işte bir determinist bir mantıkla Freud ele alıyor. Çok basitçe bir soru soruyor yani. Bu rüyayı bir adam niye gördü? İşte diyor ki çarpıtma diye bir şey var ya hani insanda. Yalan da değil bu, çarpıtma da vardır da. Yani Freud diyor ki özellikle mesela arzularını, en böyle vahşi taleplerini çarpıtır, gizler. Kendisinin yüzleşmek istemez. Hani şimdi Hristiyanlarda mesela işte bir Freud'un bir rüya tabirini anlatalım, mevzu anlaşılmış olur belki. İşte Hristiyanlarda biliyorsunuz kuzen evliliği ensest kabul ediliyor. İşte orada rüyasında o kuzeninin kendisine bir şey verdiğini söylüyor. O vermiş olduğu meta, burada çok da açıkça anlatmak da istemiyorum ama o meta aslında kuzeninin bir gün önce kuzeninin vücudundaki bir şeyi yani hani bir tarafını arzulamanın bir şeyidir, çarpıtmasıdır diyor. Yani kuzeninin işte vücudundaki işte diyelim ki şunu arzuluyordu. Onun vücudunu arzulamıştı. Ama rüyada ondan isteyemediği, hatta istemiş olma şeyini bile kendiyle utandığı, kendinden bile utandığı, yani böyle bir şeyi arzulamış olmaktan gece rüyasında ister ve fakat onu aldatır kendini. Rüyasında da zaten onun kuzeni ona o istediği şeyi farklı bir şeyle verir. Biliyorsunuz Jung, Freud ekolünden çıkan bir sebebi de bu. Yani Jung rüya tarafının, yani genel olarak modern psikanaliz bunun içinden çıkamıyor. Rüyayı açıklayamıyor. İşte diyor ki efendim o bir gün önceki niye görmüştür şu şu, yahu hiç alakası olmayan. Çünkü zeka diye açıklıyorlar. Aslında diyor insanoğlu gün içerisinde o sürekli imgeler akıyor ya hafızaya, şu anda her yere baktıkça akıyor yani. İşte o diyor perde kapandı mı içeride diyor bazı gördüğü şeyleri bir satrancın hamlelerini tahmin etmek gibidir diyor yani. Yani bir sonraki hamleyi onları kurar, ha o sözü söylemişti. Sen onu sen bile fark edemeyeceğin şekilde hızlı bir şekilde onu kurup neticeye varır diyor. Şimdi bu çok açıklayan bir şey değil. İşte bunun içinden çıkamıyorlar. Peygamberlik öncesi dönemi biraz rüyaları konuşmuş olduk ama dedik ya bu dersler böyle olacak. Değerli kardeşlerim, dağınık konuşma benim kaderim. Çok küçük yaşta vaizlik biraz kalıtsal bir şey bıraktı bende. Vaizlik böyledir. Mesleki deformasyon. Vaizlik biraz böyledir. Çünkü dünyanın en zor işidir. Karşında çocuk da var, ihtiyar da var, okumuşu da var, cahili de var, alimi de var, her türlü insan var ve hepsini zinde tutman lazım. Yani ben o insanların dinleyişlerini eğer yani biraz benden koptuklarını gördüğüm anda yani kürsüden inesim gelmiştir çok yani. Şimdi bu diyorlar ya bu vaizler televizyon vaizi oldu filan. Vaizler televizyona niye bu kadar hızlı adapte oldu? Çünkü çok benziyor televizyon izleyicisi gibi. Televizyonun başında da baba, dede, torun hepsi dönüyorlar ve hepsi aynı şeyi izliyorlar. Burada nasıl bir şey oluyorsa hepsine de hitap ediyor. Çünkü vaiz de aslında hepsine aynı anda hitap etmeyi başarabilen bir adamdır bir anlamda yani. Neyse bu böylelikle bir kere daha uzatmış oldum. Yani peygamberlik öncesi rüyaların durumu bu ve bundan sonra Allah Resulü Aleyhisselam'ın Hirası başlıyor. Şimdi birincisi yalnızlık sevdirildiği sözü direkt yalnızlık sevdirilmeye başladığı andan itibaren Hayatını Hira'da geçirdi anlamına gelmek zorunda değil. Yani meclislerden, toplumlardan, insanlardan uzak durma şeklinde anlamak daha kolay bunu. Ama Ramazan'da Hira'da bir tahannüs geleneği var zaten. Abdülmuttalip yapıyor bir kere bunu. Mesela o tahannüsü anlatanların bazı anekdotları var. İşte diyorlar ki tavaf yapar, evine öyle giderdi. Veya tavaftan gelir, tavaf yapıp öyle çıkardı. İşte sadaka dağıtırdı, yemek verirdi. Bunu Hira'daki tahannüsün bir parçası olarak hep anlatıyorlar. Çok ilginç bir şekilde. Halbuki o tahannüsten kaynaklı olduğunu zannetmiyorum. Yani o Ramazan ayının bereketiyle ilgili bir şey.
Tahannüsün inzivadan farkı ne hocam?
Bir ibadet formatı var orada, ritüeli de var. Yani Hira'da ne yapıyordu Peygamber Aleyhisselam? Bu da ayrı bir başlık. Ama Hira'nın kendisini biraz konuşmak gerekiyor. Mağara deniliyor ama aslında böyle volkanik kayanıkların oluşturduğu ve üst üste böyle gayri nizami bir biçim oluşturduğu bir boşluk orada. Yani bir insan boyunda biraz mezarı anımsatıyor. Ölüm rabıtası için de önemlidir öyle yerler özellikle. Yani ayağa kalktığında bir insanın ayakta kalması çok zor olabilecek bir şey. Beni tüylerim diken diken eden bir şeydi, andı. Umre'de, Hira'da geçirdiğim vakit. Genelde Türklerden başka da çıkan yok oraya. Enteresan bir şekilde. Halbuki çok önemli bir yeri var bence yani. Şu anda gayet nizami merdivenler yapılmış durumda. O merdivenlerle bile öyle insanın iflahı sökülüyor. Oraya çıkmak öyle çok büyük iş. Hazreti Hatice annemiz oraya mesela yemek getiriyor yani. Düşün, orada anlıyorsun onu. Tam zirvesi. Zaten Hira'yı dışarıdan gördüğünde böyle bir çıkıntı var. Deve hörgücü gibidir orası. Nur Dağı demelerinin sebebi de o. Orada uzun süre ateş yakıyorlar. Yollarını kervanlar kaybetmesin diye deniliyor. Acaba Hira ismi, zaten ismi bir kere çok başlı başına muazzam. Araştırmak, incelemek demek. Aramak demektir Hira. Yani eğer İslam'dan sonra bu isim verildiyse tamam. Geriye yönelik bir yorumlamayla yapılmış. Ama yok, İslam'dan önce de o isim verildiyse acayip bir fotoğraf koyar önümüze.
Önce düşük ihtimal değil mi hocam? Yani her mağaraya özel isim vermezsiniz.
Nur Dağı ismi biliniyor. Ama o Nur Dağı da ateş yakılmasından. Yani nar aslında. Aydınlığa sebep olsun diye. Ama genel olarak Mekke'nin dışında da insanlık tarihinde dağların çok özel bir yeri var zaten. Her dağ mukaddestir mesela. Mesela Kudüs bir ahit sandığının saklandığı bir dağın adıdır aslında, yani Siyon Dağı. Siyonizm de oradan geliyor ya. Hazreti Süleyman'ın kutsal mabedi Maria Tepesi dediğimiz yerde. Hazreti Musa'nın 40 gün inzivada kaldığı Tur Dağı, Cudi Dağı var. İşte şeyin olduğu. Mesela Japonlarda Fuji Dağı var. Aynı zamanda Japonlar Kami derler o Fuji Dağı'na. Tanrı demektir. Yani bunun çok önemli bir sebebi var. İki tane bence temel sebebi var. Birincisi insan idrakinin de o günkü insan idrakinin tasavvurunda azamet ve kudret üzerinden Allah daha çok Allah Azze ve Celle ile ilişki kuruluyor. Azamet ve kudret dediğin şey de fiziki anlamda bir büyüklüğü ifade ediyor. Bak bugünkü insanın o günkü yani insandan ayıran en önemli şeylerden bir tanesi budur ha, bak çok ilginçtir yani. Hani misal veriyorum, bugün bir iPhone bir adamın kudretini göstermesi için, yani cep telefonu, akıllı telefon bir insanın gücünü, kudretini, zekasını göstermesi için yeterlidir. Bir bilgisayar mesela adamın gücünü, kudretini göstermesi için yeterlidir. Ama eski dönemlerde öyle değil yani. Senin güçlü bir adam olman için büyük bir şatoda yaşaman lazım. Yani büyük bir mabet yaptırman lazım. İşte piramitler de öyle. Yani fiziki büyüklük aynı zamanda büyüklüğün tek şeyidir yani.
Dini yapılarda özellikle ekstra şey var hocam. Hatta belki piramitler falan da mesela. Yani dünyanın pek çok yerinde piramide benzer yapılar görüyoruz.
Hatta bir yerden sonra dediğin gibi dağlık olmayan yerlerde bizzat büyük yapılar meydana getiriyorlar. İşte Babil Kulesi böyle.
Ona benzer.
Firavun diyor ki Haman'a, İc'alli sarhan, yani işte bana bir yapı yap da bakayım Musa'nın tanrısına. Ve büyük bir kule yaptırıyor yani. Piramitler böyle mesela. Bir de bu gökler Allah'ın evi, yani gökler tanrıların yurdu olarak kabul ediliyor. İşte bu dağlar da göklere yakın olsun diye, Tanrı'ya yakın olmak için kutsal kabul edilmiştir. Bizzat kendisi değil de bir okuma tarzı da budur yani. Mesela eski Mezopotamya'da ziguratlar insan eliyle yapılmıştır. Sümer'deki işte Babil Kulesi insan eliyle yapılmıştır. İşte mesela Hira'nın en önemli taraflarından bir tanesi o. Orada ben gittiğimde biraz uzun kaldım. Normalde sabaha kadar kalacaktım da işte sorumlu olduğum bir grup vardı. Orada bile hissediyorsun yani. Ya inanılmaz bir atmosfer yani. Bu Umre'ye gidip de Hira'ya çıkmayanlara yani vah olsun ya. Vah vah olsun yani. Muazzam bir atmosfer. O hani Hira'da şeyi de vardı. Hani hava olarak nefesin biraz daralıyor. Yani oksijen azalıyor. Yukarı çıktıkça oksijen azalır her zaman yani. Kainat, o güneşin doğuşu filan, evrenle bir bütün oluyorsun yani. Yani bilinçli bir hücre ilk defa sanki orada bir aydınlanıyor inanılmaz derecede. Bütün sema gözünün önüne geliyor. İki defa çıktım ben. Hem bir gündüz çıktım, bir akşam çıktım. İkisinde de inanılmaz bir atmosfer oluşuyor yani. Bir de mesela orada şey dikkatimi çekmişti. O tam o mağaranın içi var ya. Orada bir açı var. Kabe direkt görünüyor. Bugün etrafına şey yapılmış olmasına rağmen, dev gibi gökdelenler yapılmış olmasına rağmen Kabe orada görünüyor yani oturduğu yerden.
İşte hani belki onu oraya sevk eden de o. Yani Kabe kutsiyetini hiçbir zaman reddetmemiştir muhtemelen. Ama çıplak tavaf etme meselesi bile başlı başına onun oradan uzaklaşması için yeterli bir sebeptir yani. Orada Kabe'nin o siyah örtüsü altında Kureyş'in gizlediği zulümler, adaletsizlikler, haksızlıklar, bunların hepsi biraz onu Kabe'nin dışına itmeye zorladı yani. Şunu biz hep tersten, yani hikayeyi sondan okuyoruz. Biz vahiy geldiğini biliyoruz değil mi? Ama sen şimdi vahyin gelip gelmemesi diye bir şey yok. O zaten peygamber büyük bir şaşkınlık yaşıyor ya. Orada yani ilk vahiy aldığında. O yüzden ilk Müslüman diyoruz ona. Mesela sen böyle bir son tarafının böyle olduğunu düşünmeden baktığında belki de hayatını öyle geçirecekti. Ne yapıyordu mesela? Onun üstünde durmak lazım yani. Bu bir dönem miydi? Bir süre miydi? Anlık bir şey miydi? Yani öyle mi yaşamayı düşündü yani ondan sonraki hayatını mesela?
Ben de en çok garip gelen şey hocam, çok depresif bir karaktere benziyor ama bildiğimiz bir depresyon sebebi yok ya.
Evet.
Ben bunu anlamıyorum. Ya peygamber durduk yere bir sorgulama, arayış içerisindeyse ya şunu biliyoruz, toplumda tamam hılfıl fudul şu bu falan var ama gördüğümüz kadarıyla o kadar büyük bir adaletsizlik yok.
Yani Türk şu andaki mevcut dünya düzeninden çok farklı değil.
Bence daha adildir hocam.
Tabii öyle bir şey yok ya, öyle bir şey.
Kendi içlerinde şeyi var.
Yani onu işte o her devrim öncesini karartır ya kendisini aydınlık göstermek için. Halbuki İslam güneş gibi bir aydınlıktır yani. Hani öncesinde çok büyük bir karartıya gerek yok. Kendisinin aydınlığının şiddeti zaten çok fazla yani.
Ne işi var dağda? Bana çok garip geliyor.
Burada şu var, hani bazı oryantalistler bu işi iyice karikatürize ediyorlar. Diyorlar ki yani orada yazlamaya gidiyordu. Hani normalde diyor ki işte insanlar diyor zenginler Taif'te yazlıkları vardı. İşte bunun parası yoktu. O yüzden parası yetmediği için diyor orada yazmıyorlardı. Serindir diye. Serindir de hakikaten. Yani oraya yazlık için oraya çıkmak öyle. Ya şöyle söyleyeyim, hani çıkmak aşağı yukarı 2 saati 3 saati alır. Aralıksız çıkarsan.
Mesela hani şey var ya.
İslam'ın doğuşuna böyle çok spesifik bir sebep bulunamaması o hadisenin büyüklüğünü, mükemmelliğini gösteriyor. Çünkü bir olayla vaki olan, yani bir vakayla var olan bir vakayla yok olur. Vaka yok olduğunda yok olur. Helfül Fudul ile ilgili söylemiştik ya.
Burada hocam belki hani şeyi çıkartan ve şöyle anlamaya çalışan insanlar oluyor ya. Mesela Buda yolculuğu.
Buda'da da var mesela. Bütün o Hazreti Musa'da da var, Tur Dağı'nda. Hazreti İsa'nın da biz gittiğimizde Kudüs'te gösterdiler. Vahiy aldığı bir dağ var.
Buda gibi bir yolculuk var. Seyri sülük var.
Evet.
Seyri sülük sonunda bir ulaşılan nokta var ya. Peygamberde böyle bir seyri sülük var mı? Ben bunu merak ediyorum. Yani daha uzun soluklu bir yolculuğun arınma tecrübesinin sonucu mu vahiy?
Hayatının tamamında bunu kısım kısım görüyoruz. Ama zaten çok az bilgi var ve o bilgilerden hareketle bir şey inşa etmeye çalışıyoruz ya. Genel olarak dürüst düzgün yaşadığı ama hani sen böyle bir vahyin gelmesini beklemezdin ayeti. Sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin ayeti. Böyle bir seyri sülük süreci yaşamadığını gösteriyor biraz. Yani böyle çok da Böyle bir geçmişi olmadığına işaret ediyor.
Bir hocası olmadığının da.
Tabi ayrıca o da yani sen bilmezdin iman nedir? Mel kitabu velel imanu velakin cealnake diye devam ediyor ayet-i kerime. İşte yani mesela sen beklemezdin de. Yani böyle bir şey sana bir vahiy geleceğini ummuyordun da. Oraya da bir vahiy gelmesi için çıkmış değil. Bu bize bunu yeterince veriyor yani. Önemli bir şey. O yüzden diyorum belki de öyle mi yaşamaya karar verdi o günden sonra.
Ama neden uzaklaştı, neden kaçtı, nasıl, neden bu arayış? İnsan bir şey istiyor, yani anlamak istiyoruz hocam.
İşte şükür ifade etmeye şey, hani o İzloton muydu, bir tane oryantalist kadın var. O diyor ki aslında diyor hayatı içinde yaşamış olduğu dönemler çok iyiydi. Eşi vardı, parası vardı, imkanları iyiydi, çocukları olmuştu. Orada diyor aslında bir şükür için çıkmıştı oraya diyor mesela. Bu da bir yorumdur mesela.
Hepsini birleştirince bir şey oluyor ama tek başına hiçbir açıklama.
Tek başına bir şey ifade ediyor. Aynen öyledir. Zaten her zaman böyledir bu tarz şeyler. Tek başına bir şeyi anlamak orada mümkün olmaz. Şu da var. Arayış, merak da var yani. Hani çünkü kainata dair, Allah'a dair çok böyle etraflı bir yorum sunmuyor Mekke. Mekke kültürü ve dini. Yani evren nedir? Allah nedir? Hani muhtemelen putlar işini zaten hiç ciddiye almamış olabilir. Yani çok önemsememiş olabilir. Ama tamam da bu değil ama ne? O dağın zirvesi şu anlama gelmiyor. Hani dağ deyince şöyle bakıyoruz ya biz. Dağın zirvesi şu şöyle tam dümdüz bir uçurum. Arkası Hira'nın. Yani böyle ödün kopar yani şöyle böyle bir hafif bakmaya yani. Orada yaşamak da cesaret ister. Çok acayip bir tecrübe ya. Yani orayı tercih etmek bile başlı başına çok büyük bir olay yani. Normal bir şey değil yani. Ben onu mesela Hira tecrübesini çok uzun süre düşünmüştüm yani. Hani bir şeyler de yazdım konuyla ilgili. Şükür ifade etmek, merak olabilir, anlamaya çalışmak olabilir, tefekkür. Bunları yarın devam edelim. Hira'da ne yaptı? Hira'da ne yaptı? Bir başlıktır. Hira'da ne oldu? Yarın devam edelim inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.